Sevdana yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim. Sensin, yine seni severim. Gönül verdik aşkına, uğruna savaş buna. Allah ömür verirse yolum dik yokuşlara. Çocukluktan hatıram, cimbomum bana kalan. Yanar bu şehir yanar, vasiyet mezarıma koy sarı laleler. Ölümün yanında sensizlik daha beter. Galatasaray her yiğidin harcı değil, kulağı sağır eden bu nazlı nameler. Mezarıma koy sarı laleler. Ölümün yanında sensizlik daha beter. Galatasaray her yiğidin harcı değil, kulağı sağır eden bu nazlı nameler. Sevdana yandım yemin ederim. Sahibisin kalbimin, Senin yolun benim kaderim. Tükenmez Hem cesaretim, mutluluğum hem kederim. Avrupa'nın Sensin, yine seni severim. Sevdana yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim. Sensin, yine seni severim. Yine seni severim. Gönül verdik aşkına, uğruna savaş buna. Allah ömür verirse yolum dik yokuşlara. Çocukluktan hatıram, cimbomum bana kalan. Yanar bu şehir yanar, adı Galatasaray. Sevdana yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim. Sensin, yine seni severim. Sevdana yandım yemin ederim. Sahibisin kalbimin, Senin yolun benim kaderim. Tükenmez Hem cesaretim, mutluluğum hem kederim.
Bugün bizimle beraber olan, bu gecede bizi yalnız bırakmayan, bizimle beraber olan gerek üyelerimiz, gerek protokolümüz, gerek Galatasaray yöneticilerimiz, herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Sensin, yine seni severim.
Bizi yalnız bırakmadılar. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Hem kederim. Avrupa'nın Sensin, yine seni severim.